Selam dostlar. Bir DualSense açılışına daha hoş geldiniz. Bir önceki videoda söylemiştim. Bu haftalar, önümüzdeki haftalar biraz DualSense arttı geçecek. Çünkü çok fazla DualSense var bu aralar. Bugün God of War yirminci yıl özel DualSense'ini beraber açacağız. Çok tepki gördü, çok basite kaçıldı denildi. Bakalım açıp beraber görelim neymiş ne değilmiş. Ama başlamadan önce küçük bir e, duyurum var. Geçen sene yaptığımız gibi bu sene de yılbaşı çekilişimiz olacak tabii ki. Yılbaşına yaklaştık. Ee, <clears throat> kafamda bir planlıyorum. Ne vereceğiz, ne vermeyeceğiz. Ee, onu düşünme aşamasındayım. Lakin bir e, bakalım görev diyeyim. Ee, vereyim. Bakalım yapılabilecek mi? Zor ama yaparsanız e, tabii ki hakkını veririz. Yıl ba- yılbaşına kadar olmaz. Yılbaşına olursa yetişmez çünkü. Ee, iki tarih ve belirleyelim. Kasım on beşe kadar dört yüz aboneye ulaşabilirsek yılbaşı çekilişi için büyük bir kıyak geçeceğim sizlere. Ee, normalde aslında Kasım sonuna kadar diyeceğiz bunu. Ee, ama eğer Kasım on beşe kadar, e, yapabilirsek dört yüzü yılbaşından önce, e, bu kıyak elinize ulaşır kazanan arkadaşlar için. Ee, eğer Kasım on beşi geçerse elinize ulaşması için biraz beklersiniz. Şimdi önceden söyleyeyim, sonra, ee, sonra bir terslik olmasın. O yüzden aileniz, arkadaşınız, dostunuz kanalı, videoları paylaşırsanız, abone yaparsanız, kanalı ailemize katarsanız benim için tabii ki çok önemli ama yılbaşı çekilişine de, e, minnettarlığımı gösteririm diyelim. Tek isteğim, lütfen yeni hesap açıp abone olup rakamları yukarı çıkarmaya çalışmayın. Ee, burada tabii ki amacımız çünkü abone sayısını yüksek göstermek değil, içeriği daha fazla insanlara, e, ilgisini çekecek insanlara ulaştırmak. O yüzden organik olarak büyümek daha sağlıklıdır diyorum ve açılışa dönüyorum. Klasik biliyorsunuz. Önde DualSense'in resmi, bu taş omega işareti işlenmiş. Sol tarafında orijinal trilojiden bildiğimiz, hatırladığımız, sevdiğimiz Kratos. Sağ tarafında ise Norse oyunlarından, Nordic oyunlardan ki Kratos var. God of War'un yirmi yılını kapsayan iki Kratos'umuz. Arkada da her zamanki gibi DualSense'imizin resmi var. PlayStation'ın kendi şeyini açtık. Şimdi bir de şu araya girebilirsem süper olacak. Beyaz kutumuz. Evet. <laughs> Biraz fazla beyaz olmuş. Sony. Şimdi adım adım gidelim. Farklı olarak normal DualSense'lerden kırmızı tuşlarımız var. Kare, üçgen, yuvarlak, X ve yön tuşlarımız. PlayStation sembolümüz beyaz. Burada Kratos'un ünlü yüzündeki dövme mi diyelim artık, boya şeyi. Şöyle göz koyalım yayına hatta. Ona benzer şekilde buraya kırmızı çizgimizi çekmişler ve tuşlara da yansımış o kırmızı kısım. Arkada God of War yirminci yıl yıl dönümü e, yazıyor. Klasik logolarımız var. Mesela keşke şimdi daha biraz daha fazla efor sarf etsin diyoruz. Bu altlara aslında keşke Ghost of Yotei'de olduğu gibi bir semboller, bir şeyler koyabilirlerdi diye düşünüyorum. Ee, fazla basit mi? Basit. Yani şimdi yalan yok. Zaten görüyoruz bunu. Ama şimdi ya bu dövme de o kadar ikonik ki hani çok da kızamıyorum. Yani sırf çizgi çekmek yerine şurayı da komple kırmızı yapsalardı. Belki güzel bir simetri oluşsaydı tam hoş olabilirdi. Ama yapmamışlar. Yapacak bir şey yok. Ya tabii ki bir de şöyle bir şey var şimdi. God of War dünyası o kadar e, geniş ve derin ki. Yani şimdi istesen daha şeyini bulursun tabii ki. Daha yaratıcı olabilirlerdi. Ama durum budur.
Ee, evet bu kadar. Yine hızlı bir DualSense açılışımız olmuş oldu. Dediğim gibi lütfen abone olup videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz her zamanki benim için çok önemli. Ee, nasıl yorumlar <laughs> geleceğini bilmiyorum ama DualSense hakkındaki düşüncelerinizi de yoruma bırakabilirsiniz. Ee, biz yolumuza yeni Astrobot DualSense'i, Death Stranding DualSense'i devam edeceğiz. Yani bu sene için daha bir sürü videomuz var diyorum ve burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.